Atatürk Üniversitesi ortak dersler olan Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi bir dersi, vize sınavına hazırlık. Bunları çalışmanızı tavsiye ederim. Sınavlarda çıkma ihtimali çok yüksek bunlar. İnkılap, Atatürk, Türk milletini son yüzyıllarda geri bırakmış olan kurumları yıkarak yerlerine milletin en yüksek uygar gereklere göre ilerlemesini sağlayacak yeni kurum, kurumlar koymuş olmaktır. E, bu arada bu birinci ünite. Türk İnkılabı'nın aksiyon safhası e, bin dokuz yüz doksan bir ile bin dokuz yüz yirmi üç yıllar arasında gerçekleşmiştir. Hangi tarihler arasında gerçekleştirilmiştir gibi bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Buradaki tarihleri de şıklarda görüp iş-, işaretlersiniz. Ee, akılcılık ve bilim Atatürkçü dünya görüşünün temelini oluşturur. Ee, burada da Atatürkçü dünya görüşünün temelini oluşturan hangisidir gibi bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Akılcılık ve bilim olaraktan da cevaplandırırsınız. Çağdaş uygarlık seviyesine ulaşmak Türk İnkılabı'nın temel amacıdır. Ee, burada da Türk İnkılabı'nın amacı nedir gibi bir soruyla karşılaştığınızda buradaki gördüğünüz cümleyi yazarsınız. İhtilal, bir devletin mevcut siyasal yapısını, iktidar düzenini ortadan kaldırmak için bu konudaki hukuk kurallarına başvurmaksızın zor kullanarak yapılan geniş halk hareketi olarak tanımlanan kavramdır. İsyan, kavram olarak toplum içinde belirli bir grubun veya herhangi bir teşkilatın sınırlı amaç ve hedefini gerçekleştirmek üzere devlete karşı başkaldırma hareketi olarak tanımlanan kavramdır. Oligarşi, azınlık iktidarına dayalı küçük bir grubun iktidarda olduğu yönetim şeklidir. Tekamül, gelişmeyi tedrici olarak yavaş yavaş çağrıştırır. Çağdaşlık, gelişmiş dünyayı ve bu ölçülerde yaşamayı ifade eder. Emperyalizm, bir devletin ya da ulusun başka bir devleti veya devletleri siyasi ve ek- ekonomik açıdan egemenliği altına alıp yayılması olarak tanımlanır.
İkinci ünite. Fransız İhtilali sonunda milliyetçilik prensibi siyasi bir karakter kazanarak çok uluslu devletlerin parçalanmasında etkili olmuştur. Bu durumun sonucunda gerçekleşenler, Avrupa'da sınırların değişmesi, bağımsızlık savaşlarının artması, mutlakiyetçi yöneti-, e, yönetimlerin gücünün azalması. Berat, lügat manası mektup olup bu tabir Osmanlı Devleti'nde herhangi bir göreve, hizmete, tayin veya maaş tahsisi yahut da unvan ve nişan verilmesi, bir muafiyet veya imtiyaz verilmesi dolayısıyla hazırlanan fermanlar için kullanılmıştır. Osmanlı Devleti'nin yıkılışını hazırlayan dış sebepler, kapitülasyonlar, coğrafi ke- keşifler, sanayi inkılabı, Fransız İhtilali. Buradaki gördüğümüz çarpı olumsuzluğu ifade ediyor. Yani Osmanlı Devleti'nin yıkılışını hazırlayan dış sebepler arasında hangisi yoktur gibi bir sorunun cevabı toprak sisteminin bozulması olacaktır. Yargı, eğitim, öğretim ve dini hizmetleri Osmanlı Devleti'nde ulema sınıfının hizmet alanını ifade eder. E, coğrafi keşifler sonunda ticaretle uğraşan burjuva sınıfının zenginleşip soyluların topraklarını ele geçirerek büyük güç kazanması nedenleri, sınıflar arası mücadelenin yaşanmasına, zenginlik kaynağının değişmesine, milli bilincin oluşmasına. Osmanlı Devleti'nde duraklamanın ilk e, iç nedenleri toprak e, sisteminin bozulması, taşra yönetiminin bozulması, adalet sisteminin bozulması, ekonomik yapının bozulması. Bu nedenler arasında olmaması gereken yani yanlış olan bilgi merkezi idarenin güçlenmesi yanlış olan bilgidir. Coğrafi keşiflerin sonuçları Avrupalı devletlerin yeni sömürgeler elde etmesi, ticaret yollarının değişmesi, ticaretle uğraşan burjuva sınıfının zenginleşmesi, Amerika'nın eski bir uygarlık merkezi olduğunun görülmesi. Buradaki yanlış olan bilgi Akdeniz'in ticaretin merkezi durumuna gelmesidir. Rönesans hareketlerinin sonuçları İslam dünyası ve Osmanlı bilim, sanat ve edebiyatta Avrupa'ya göre geri kaldı. Bilimde, sanatta, edebiyatta özgün düşünce önem kazandı. Avrupa'da bireycilik yaklaşımları ortaya çıkmaya başladı. Avrupa'da skolastik düşünce yerini akla bıraktı. Buradaki olmaması gereken madde uzun yıllar sürecek mezhep tartışmaları ortaya çıktı bilgisi yanlıştır.
Sanayi inkılabı ile elle üretimden makineli üretime geçilmesinin sonuçları, uluslararası ekonomik rekabetin artması, pazar bulma ihtiyacının artması, işçi sınıfının önem kazanması, ham madde gereksiniminin artması. Buradaki yanlış olan bilgi mutlak monarşilerin güçlenmesidir. Üçüncü ünite. Birinci Mahmut Osmanlı Padişahı döneminde yapılmış olanlar, Nizam-ı Cedid ordusunun kurulması, daimi el elçiliklerin açılması, Kara Mühendishanesi'nin kurulması. Osmanlı Devleti dağılma sürecinin engellemeye çalışmış, e, çalışılmış olan durumlar, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Duyun-ı Umumiyeti, Umumiye'nin kuruluşu. İkinci Mahmut, ayanlarla Sened-i İttifak adı verilen sözleşmeyi imzalayan Osmanlı padişahıdır. Osmanlı Devleti'nde matbaa Müslüman, Müslümanlarca ilk defa e, hangi dönemde kullanılmıştır? Lale Devri'nde. Yurt dışında daimi elçilikler ilk defa hangi Osmanlı padişahı döneminde açılmıştır? Üçüncü Selim. Osmanlı İmparatorluğu'nda sivil siyasi gazetelerin çıkmasına ilk defa ta, e, Tanzimat döneminde izin verilmiştir. Hangi dönemde? Tanzimat döneminde. İkinci Mahmut dönemi ile ilgili Sened-i İttifak, Vakayı Hayriye, Sekban-ı Cedid, Asakiri, Mansure-i Muhammediye. Burada e, bu dönemle ile ilgili olmayan kısım mecelledir. Osmanlı Devleti'nde Lale Devri bin yedi yüz on sekiz ile bin yedi yüz otuz yılları ile ilgili bilgiler. Bu dönemin ünlü sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'dır. İlk defa yurt dışına elçiler gönderilmiştir. Patrona Halil isyanı ile sona ermiştir. Islahat Fermanı Osmanlı vatandaşlarından sadece gayrimüslim olanlara yönelik hukuki haklar getirmiştir. Dördüncü ünite. Türkçülük Osmanlı Devleti'nde Osmanlıcılık ve İslamcılık gibi fikir akımları etkilerini yitirdikten sonra güç kazanan yeni akımdır. on dokuzuncu yüzyıl sonları ile yirminci yüzyıl başlarında Osmanlı Devleti'nde görülen fikir hareketleri İslamcılık, Osman, Osmanlıcılık, Türkçülük, Batıcılık. E, bu hareketler arasında olmayan sömürgeciliktir. İslamcılık fikrini savunan fikir adamları Babanzade Ahmet Naim, Mehmet Akif, Muhammed Abduh, Cemalettin Afgani, e, Gaspıralı İsmail bunlar arasında değildir.
Reval görüşmeleri ikinci Meşrutiyet'in ilanını hızlandıran en önemli gelişmedir. İttihad-ı Muhammedi Cemiyeti, Derviş Vahdeti tarafından kurulan ve otuz bir Mart isyanının çıkmasında etkili olan örgüttür. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti, Mustafa Kemal Paşa'nın Şam'da ikinci. Abdülhamit yönetimine karşı kurduğu cemiyettir. ikinci. Abdülhamit dönemi İslamcılık görüşü daha etkili olmuştur. Batıcılık, çağı yakalamak, yenilik, yenilikleri izlemektir. İslamcılık ikinci. Abdülhamit döneminde devletin resmi ideolojisi olan fikir akımıdır. İttihat ve Terakki Cemiyeti ikinci. Meşrutiyet'in ilan edilmesinde etkili rol oynamıştır. Beşinci ünite Uşi Anlaşması, Londra Anlaşması, e, Trablusgarp Savaşı'nı ve birinci Balkan Savaşı'nı sona erdiren anlaşmadır. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları sonunda kaybettiği topraklar Batı Trakya, Makedonya, Ege Adaları, Arnavutluk. E, Bosna Hersek bunlar arasında değildir. Birinci Dünya Savaşı öncesi ortaya çıkan Üçlü İttifak grubu Almanya öncülüğünde oluştur, oluşturulmuştur. Osmanlı Devleti'nin Birinci Balkan Savaşı'nı kaybetme sebepleri orduya siyasetin girmesi, Balkanlarla ilgili istihbarat zafiyeti. Balkan Savaşları sonunda fikir akımlarından Türkçülük ön plana çıkmıştır. Birinci Balkan Savaşı sonunda Osmanlı topraklarının paylaşılması konusunda anlaşamayan Balkan devletleri Bulgaristan'a savaş açmıştır. Balkan Savaşları'nın sebepleri Osmanlı Devleti'nin Balkanlardan atılmak istenmesi, Rusya'nın Balkanlarda emperyalist faaliyetleri, Balkan devletlerinin Osmanlı'ya karşı düşmanca politikaları, Osmanlı ordusunun güçsüz olması. Burada olmaması gereken madde Rusya ve İngiltere'nin ortak Balkan politikaları yanlış olan bilgidir. Birinci Dünya Savaşı'nın nedenleri ekonomik yayılma politikaları, hızlı silahlanma ve militarizm, e, hanedan çekişmeleri, Balkanlarda Rus-Avusturya anlaşmazlığı. E, yanlış olan bilgi Alsace-Lorraine bölgesi yüzünden, yüzünden Alman-İngiliz anlaşmazlığı yanlış olan bilgidir. Mısır'ın İngiltere'de olması ve donanmanın zayıflığı Trablusgarp Savaşı'na Osmanlı Devleti'nin asker gönderememesinin sebebidir.
Edirne Kırklareli Osmanlı Devleti ikinci Balkan Savaşı'nda geri almıştır. altıncı ünite Kanal Cephesi Osmanlı Devleti'nin birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere'nin Hindistan ile olan bağlantısını kesmek ve Mısır'ı ele geçirmek amacıyla açtığı cephedir. Rusya, coğrafi konumu nedeniyle Birinci Dünya Savaşı sırasında müttefiklerden yardım alma şansı en az olan devlettir. beşinci Mehmet Reşat, Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti'nin başında bulunan ve bütün Müslümanlara cihat çağrısı yapan Halife Sultan'dır. İttifak devletleri, pardon, İtilaf devletleri Çanakkale Harekatı ile amaçladıkları Rusya'ya yardım götürmek, Rusya'nın elindeki buğdayı Avrupa'ya taşımak, Osmanlı Devleti'ni savaş dışında bırakmak. Kafkas, Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na taarruz ederek açtığı cephedir. Rusya'da Birinci Dünya Savaşı devam ettiği sırada rejim değişikliği olmuştur. İttifak, İtilaf devletlerinin Birinci Dünya Savaşı sırasında Çanakkale cephesini açma amaçları Osmanlı Devleti'ni savaş dışı bırakmak, boğazları denetim altına almak, Rusya'ya yardım etmek, savaş kısa sürede sonlandırmak. Savaşı kısa sürede sonlandırmak. Buradaki yanlış olan bilgi Bulgaristan'a silah yardımı sağlamak yanlış olan bilgidir. Birinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın Osmanlı Devleti'nde Osmanlı Devleti'nden beklentileri, halifenin nüfuzundan faydalanmak, savaşı daha geniş alanlara yaymak, Boğaz'dan denetim altına almak, Orta Doğu petrollerini denetlemek. Buradaki yanlış olan bilgi Osmanlı Devleti'nin ekonomik gücünden yararlanmaktır. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girme sebepleri, son savaşlarda bırakılan toprakların geri alınmak, alınması isteği, Türk-Alman dostluğu, Almanya'nın savaştan galip çıkacağı düşüncesi, Turan İmparatorluğu kurma fikri. Buradaki yanlış olan bilgi Osmanlı Devleti'nde iktidara sahip olma mücadelesi yanlış olan bilgidir. Almanya Osmanlı Devleti ile aynı ittifakta olmasına karşın Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girerken kapitülasyonları kaldırmasına karşı çıkmıştır. Bunun sebebi elde ettiği ayrıcalıkları korumak istemesidir. Yedinci ünite Balfour Dekla- Deklarasyonu Birinci Dünya Savaşı'nda Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurulacağını vaat eden gizli anlaşmadır. Birinci Dünya Savaşı'nda yeniden devletlerin imzaladığı anlaşmalar, Versailles Anlaşması, Saint Germain Anlaşması, Neuilly Anlaşması, Sevres Anlaşması. Uşi Anlaşması bunlar arasında değildir. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nı Wilson ilkelerine güvenerek bırakmış ve mütareke imzalamıştır. Mondros Mütarekesi Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan ayrılmıştır. Wilson ilkeleri, manda ve himaye fikri Türk kamuoyunda tartışılmasında etkili olmuştur. Mondros Mütarekesinin, Mütarekesinin yedinci maddesine dayanan İtilaf Devletleri mütarekeden hemen sonra Osmanlı topraklarını işgale başlamışlardır. Yukarıdaki bilgiye göre işgali ilk başlatan devlet İngiltere'dir. Brest-Litovsk Anlaşması Birinci Dünya Savaşı devam ederken yapılmıştır. İtilaf devletlerinin bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on yedi yılları arasında kendi aralarında gizlice yaptıkları anlaşmaların sebepleri, Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşmak, kendi aralarında savaş boyunca ortaya çıkabilecek anlaşmazlıkları engellemek, Çarlık Rusyası'nın savaştan çekilmesini engellemek, Osmanlı Devleti'nin paylaşımı için ortam hazırlamak. Buradaki yanlış olan bilgi A B D'yi savaşa dahil etmek yanlış olan bilgidir. Mondros Mütarekesi'nin Osmanlı Devleti adına imzalayan heyet, heyettekiler Reşat Hikmet Bey, Yarbay Sadullah Bey, Ali Fuat Paşa, Ali Bey. Rauf Bey bunlar arasında değildir. Bu dersin de sonuna geldik. Bundan sonraki derslerin devamını takip edebilmek için Sanal Dershane YouTube kanalına abone olun ve bildirimleri açık bırakın. Beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Şimdiden sınavlarınızda başarılar.